Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu da çok güzel bir türküydü.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili seyircilerim, stüdyomuz kalabalıklaştı. Türkiye'nin gerçekten çok önemli bir haber spikeri, farklı bir haber spikeri diyebilir miyiz efendim? Gökhan Taşkın,
Farklı değil, ben kendime göre normalim.
bize göre farklısınız ama. <laughs> Yani alışık olmadığımız bir haber spikeri değil mi?
Evet.
Farklı derken
Yani olabildiğince doğal, içinden ne gelirse onu söyleyen.
prompter kullanmıyor musunuz, doğru mu?
Yok.
Neden?
Yani 20 yıldır ekrana çıkıyorum. Kullanmama gerek kalmıyor. Çünkü kendi cümlelerimle anlatıyorum ben haberi. Dolayısıyla yazmama gerek yok. Bildiğim bir şeyi anlatıyorum. Artı
Bu farklı olmanızı da sağlayan bir sebep değil mi?
tabii ana neden bu tabii ki.
Hı hı.
Prompter kullanmıyorum. Herhangi bir metne.
Yorum fazla yapıyorsunuz zaten.
Değil mi?
Ben hep takip ediyorum.
Ya yorum gerektiğinde tabii ki gerektiğinde katıyorum ama anlattığım haberde yani hayatın bir parçası ve ben bunu bir şekilde paylaşıyorum.
Yorumu katıyorsunuz şeye.
Kendi cümlelerimle paylaşıyorum. Burada nasıl konuşuyorsam haberimde de öyle konuşuyorum.
Haberlerde de aynı doğallığı ve rahatlığı sergiliyorsunuz.
Aynı.
O da geçiyor zaten.
Belki de değil mi? Halka da bu yansıyor ve bu yüzden de çok seviliyorsunuz.
Evet. Ben örneğin ben de takip ediyorum Gökhan Bey'i ve şey
Ben de takip ediyorum.
Edin tabii ki.
Aynen.
değişik değişik şimdi
<laughs> Fatoş Hanım da takip ediyor değil mi Fatoş'cum?
Evet, ben kesinlikle takip ediyorum.
ya şöyle bana da örneğin
Evet, biz sizin fanlarınızdanız efendim.
Teşekkür ederiz.
değişiksiniz, çok değişiksiniz diyorlar örneğin.
Hı.
Yolda da benim ne iş yaptığımı bilmediği zaman ya ne iş yapıyorsun, çok değişiksiniz falan diyorlar.
Önemli olan
Ya o değişikliği yakalayabilmek Gökhan Bey de
değil mi
Ama
yakaladığı gibi.
Gökhan Bey'de bu
şimdi şu var.
O değişiklik dedikleri işte o bizim kendimizden, içimizden kattığı
farklılık var.
O tarz işte insanın kendini bir şekilde ifade etmesinin yolu yordamı belli.
şey. Evet.
Görüntüyle iş yapıyoruz. Görüntüyle iş yaparken elbette ki yani o kadar alıştırmışız ki biz kendimizi.
Evet.
Eller oynamadan, işte kalemi bile tutmadan, bir şekilde prompterdan gözler sabit haber okuyan insanlara, okuyan diyorum. Ben haber okumuyorum, ben haberi anlatıyorum. Farkım da burada ortaya çıkıyor.
Yaşatıyorsunuz anlatırken de.
Çünkü ben yaşıyorum.
Evet.
Ben yaşamasam yaşatamam.
Bu doğallık da bize gerçekten yansıyor.
Ya esasında mesleklerimiz çok farklı değil. Dediği gibi Gökhan Bey'in de televizyon dediğimiz zaman görüntüyü bir kere koyduğumuz zaman görüntüde hepimiz zaten bir görüntü koyuyoruz ortaya.
Hı hı.
Farklılıklarımız işte içimizden yansıttıklarımız da ortaya çıkıyor.
Aynen öyle.
Yani ben de onu yapmaya çalışıyorum. Anladığım kadarıyla zaten öyle o samimiyet de zaten oradan geçiyor. Çünkü ben köyümden örnek vereyim, Elazığlıyım ben. Köye gittim. Köyde o zaman TRT 4 zamanı, hep TRT 4'te tekrar programlar koroların yayınlanırdı bilirsin. Arkadaşlarım, çocukluk arkadaşlarımla oynarken işte orada köy kahvesinde bir oyun oynuyorduk neyse. Dediler ki koroda işte ya şu arkadaşın şöyle, şu böyle. Koroda insanlar durmuş 50 kişi. Onların bir kısmı da şöhret oldu, daha sonra profesyonel hayata geçtiler. Bir takım karakter tahlilleri yapmaya başladılar çocuklar oradan.
Hı hı.
Ve o koroda sadece insanlar orada koroda duran insanlardan değerlendiriyorlar. Ve söylediklerinin hepsi doğruydu. Onun için çok gözünüzün bakışından bile siz ne kadar samimi olmaya oynayın.
Hı hı.
Sadece görüntüden ibaret olmuyor. O içinizdeki iyilikler ve farklılıklar geçiyor.
Aynen. Aynen öyle. Gökhan Bey biraz yorgun gibi görünüyorsunuz.
Yorgunuz yani, Türkiye burası.
Nereden?
Yüzmeden mi geliyoruz?
Yok yok,
<laughs> Ben buradan atlarım yarışmasına katıldınız.
ben oradan atlamadım.
Atlamadınız mı? Ne oldu, bitti mi yarışma?
Atlamadım, hayır. Yarışma devam ediyor ama ben şöyle Cuma günü yayınlanmaya başladı program.
Ayrıldınız mı?
Benim anlaşmam pazar günü yayınlanması üzerineydi. Benim cuma akşamı zaten yayınım var, kendi yayınım var.
Ha, yayınınız var.
Dolayısıyla iştirak edemiyorum.
Bir ara gördüm, o zaman bitti.
Evet, ilk başta antrenmanlara gittim. Zaten sonrasında bir sakatlık da yaşadım. O da vesile oldu.
Aman aman, siz bize lazımsınız. Oralarda atlayıp bir yerinize bir şey olacak, Allah korusun.
Ama ben bunu seviyorum. Yani güzel bir heyecandı. İçimde var benim bu. Yani yükseğe çıkıp atlamak da olabilirdi bu ama benzer bir aktivitenin içinde bulunma isteğim vardı hep.
Vardı. Şimdi
Onu tatmin etmeye kalkıştım ama olmadı. <laughs> Nasip değilmiş.
<laughs> olsun, nasip kısmet. Fatoş Hanımcığım hoş geldiniz. Biz böyle sohbete muhabbete daldık.
Merhaba.
Sen bu arada saçları inceledin mi?
Ben zaten sohbete geldim. Tabii tabii inceledim.
Saçları inceledin mi? Bak Oktay'ın saçı maşallah.
İnceledim.
Gökhan Bey'in saçı maşallah.
Yok canım.
Yok,
Ektirdin mi
Ama yorum yapmasın
benim
Gökhan Bey?
ama yorum yapıyorsa
yukarıda biraz eksiğim varmış.
<laughs> Yok yapmayacağım.
Yok, ektirmedim.
Bakayım şöyle tepeden.
bize kötü yorumlar
Yok maşallah.
Var mı?
yapmasın sonra.
Fatoş'cum nasıl?
Yok yok yok, çok güzel.
Çıkışta söyleyecek bize gerekenleri. Şimdi centilmenlik anlaşma.
Ben bir an dedim ekim falan mı yaptın Gökhan Bey'e?
Yok maşallah çok güzel
Ne yaptın hani?
Yok, yok.
zaten. Hep söylerim, Gökhan Bey'in saçları hakikaten çok güzel. Çünkü dalgalı ve kaliteli bir saç.
Ama onu Gökhan Bey ve Oktay Bey gibi şanslı olmayan beylerimiz var değil mi? Hani
Evet, çok fazla.
Hayır, yani o kadar şanssız ki hiç tarama özürlü kimse yok yanında.
onlara ne diyoruz?
Hani gösteremeyecekti. Yapacak bir şey yok.
Ama şu anda ekranları başında eminim ki birçok izleyen izleyicimiz değil mi? O taramada biraz problem yaşayan.
Tarak hediye ediyor musunuz?
Tarak değil ama bandana hediye ediyoruz. Saç ekiminden sonra.
Doğru.
Bence tarak hediye edin. Altın kaplama güzel olmaz mı?
Olur tabii ki olur.
Altın kaplama hem de.
Tabii.
Tabii ki olur.
O Fatoş Hanımcığım altın kaplama bekliyoruz hem de.
Tabii ki olur. Gökhan Bey bizde ekim yaptırsın. Her şey altın
Niye ektireceğim?
Ama ne yapacak adam, saçı
kaplama.
Niye ektireyim?
var zaten, ne yapacağız?
Şurada azıcık
İlk ekmede
Siz
seyrekliğimiz var.
peki oluyor mu?
yaptırdınız da söylemiyor musunuz yoksa Gökhan
İlk ekmede.
Gerçekten yaptırmadım.
Bey?
Ne alakası var?
Yok yok, hayır yok, öyle bir şey yok.
Saç ekiminden bahsedeceğiz, PRP'den, mezoterapiden değil mi Fatoş Hanımcığım?
Evet. Oktay Bey şey sordu, hani ilk ekimde istediğimiz
Ha.
Evet evet.
sonucu alabiliyoruz mu diye sordu ama bu kişinin açıklığına ve saç yapısına, saç kalitesine bağlı.
Hı.
Eğer Gökhan Bey gibi çok kaliteli bir saçı varsa ve sadece şu kısımda, üst kısımda komple bir seyrekliği varsa tek seansta sonuç alabilir. Ama bütün bir üst kısım açıksa ya da saç yapısı çok ince ise o hastanın muhakkak ki bir ikinci seansa ihtiyacı olacaktır. Bu tamamen saç yapısıyla ve genetik yapıyla alakalı. Saç kaliteli ise işlemin sonucu da bir o kadar kaliteli oluyor.
Gökhan Beyciğim, sizin saçlarla ilgili bir sorunuz var mı?
Yok, benim bir sorunum yok açıkçası ama
Yok maşallah çok güzel zaten, hiç öyle bir
Ama ara ara bakım
ya şimdi
sıkıntısı da yok.
yapın, onları da kaybetmeyin.
erkeklerde şu var.
Biliyorsunuz belli bir yaştan sonra gidiyor o saçlar Gökhan Beyciğim.
Yıllardır hep gidecektir mutlaka. Gitmesi gerektiğinde gidecektir. Yani ona da müdahale etmeye ben evliyim tabii ki.
Bu arada evli miyiz? Heh, arada o.
Ya müdahale etmeye gerek olduğunu hiç düşünmüyorum. Yani kendi adıma. Eğer seyrelecekse onun da güzelliğini yaşarım diye.
Kaderime razı mı olurum diyorsunuz?
Tabii ki yani ben öyle bakıyorum. Ama bunu da yanlış anlamayın.
Yok estağfurullah, hayır hayır.
Yani insanlar
Siz eşim gibi düşünüyorsunuz.
görüntüleriyle barışık olmalılar.
Tabii. Fatoş Hanım'ın eşi de ayıptır söylemesi kel.
Eşim Evet. <laughs> Evet, ciddiyim.
Derler ya kelin ilacı
Öyle mutlu mu? Mutlu değil mi öyle?
Çok mutlu, yani inanılmaz mutlu.
olsa kendi başına sürer ama eşi diyormuş ki ben böyleyim. O da diyormuş ki kocacığım ben seni böyle seviyorum, sen
Ama gerçekten yani
Tabii tabii o ve şey yani o saçı ben diyorum zaten yani senin saçın varken ben sana nasıl aşık olmuşum ki diyorum.
böyle yakışıklısın.
Şu an saçsız hali kesinlikle
Allah Allah.
<laughs> Hayda.
çok çok
Çok güzel.
Ama bu halinden muzdarip olan izleyicilerimiz de var.
kesinlikle çok. Tabii ki yani elbette ki
Şimdi biz onlara sesleniyoruz değil mi?
Ya bir de bazen
Kendini mutsuz hissediyor.
biz şey yani hiç ihtiyacı olmadığı halde saç ekimi yaptırmak isteyen hastalarımız da var. Yani bu kişinin tamamen kendisine olan
Allah Allah.
Tabii kendini mutlu, nasıl mutlu hissediyorsa değil mi?
evet nasıl mutlu hissettiğiyle alakalı. Yani biz estetik sektöründeyiz. Estetiğe bakış açımız farklı ama insanlar atıyorum diyorsunuz ki birisine burnunuz çok güzel, hiç ihtiyacınız yok. Ama o kadın o burun ameliyatını olmadan mutlu olmuyor.
Aynen, kendini psikolojik olarak mutsuz hissediyor.
şunları hallederseniz ben kendi adıma çok mutlu olurum. Burada ya da burada saç biriktirip böyle atanlar var.
<laughs>
Böyle bir de onları yapıştırıyorlar herhalde böyle buradan.
Evet, spreyliyorlar.
Onları yapın, nasıl yaparsanız yapın.
Onları bedava ekin. <laughs> Bedava ekin onları.
Onlar da ne yapıyorsunuz? Şurada saç kalmış, burada yok. Onun bir ekim.
Ve ortada yok, o bulunuyordur bir yerden de
Şey mesela
Ha.
şuradakini uzatıyor, buraya yapıştırıyor falan.
bu sabah bir hastayla görüşüp geldim.
Ha, buradakini uzatıp bu tarafa.
Yani bugün çalıştım ben.
Ha.
Hastam Dubai'den gelen bir hasta. Ve burada belki hani büyüteçle baktığınızda belki 10 tane saç teli var. Ama o kadar kıymetli ki onun için şey diyor ki hani ekim yapılırken buralara zarar
Onlara bir şey yap.
Onlara zarar ver.
verecek mi? Yani bunlar zarar görecek mi? Ki o da şey ekstra ürünler kullanılarak hani biraz canlanmış saçlar belli. Ama onun için çok kıymetli. Bizim hastalarımız için de öyle.
Tabii 3 tel bile ne kadar kıymetli değil mi?
Bir gref bile çok kıymetli.
Ama saçlarımız gerçekten çok kıymetli. Onu kaybettiğimiz zaman kıymetini daha çok anlıyoruz.
Elbette ki.
Siz de bu kaybolan saçları tekrar yerine getiriyorsunuz.
Geri getirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince hastamızın saç yapısı el verdiğince geri getirmeye çalışıyoruz.
Sizin sisteminizin adı ne? Onların isimleri oluyor yani bir şey oluyor.
Mikromotorlu FUE sistemi. Zaten iki sistem var Oktay Bey.
Fue mi?
Birisi FUT, yani ilk sistem kesi şeklinde olan.
Hı hı. O eski galiba. Hı hı. Hı hı.
Diğeri de FUE sistemi, tek tek alım sistemi.
Tek tek.
Hani her firma kendince önüne işte bir reklam işte ismi ekleyerek ama sistem tek bir sistem. FUE saç ekimi, yani iki kulak arasındaki donör alandan dokunun tek tek alınıp açık olan ya da seyrek olan alana yerleştirilmesi sistemi.
O arkadan alıyorsunuz. Onlar tekrar çıkıyor mu o saçlar?
İki kulak şu kısımdan yok, hayır çıkmıyor. Şöyle düşünün, sizin burada 10.000 tane kökünüz var.
Hı hı.
Biz 10.000 kökün içinden 4.000 ya da 5.000 maksimum bir sayı çıkartabiliyoruz ve bu kadar o kadar homojen çıkartmamız gerekiyor ki buradaki doku asla bir işlem yapıldığının anlaşılmaması, izin kalmaması gerekiyor.
Hı. Hı.
Ve doku siz eşit ve doğru aldığınız takdirde kendini kapatıyor. Atıyorum çok geniş bir açıklığı olan hastanın tekrar buradan ilk seferdeki kadar değil ama ikinci seferdeki kadar atıyorum 1500-2000 gref daha bir alım yapıp bütün bir alanı şuradaki saç sıklığınızın %75'i %80'i Oranında güçlendirebiliyorsunuz.
Zaten orada milyonlarca saç var. Onlardan birkaç bin tanesi.
Hiçbir zaman %100'lük bir yoğunluk söz konusu değil. Yani insanlar çünkü 20 yaşındaki saçlı hallerine dönmeyi heves ediyorlar. Evet. Ama böyle bir şey mümkün değil. Hani onu söylediğiniz zaman ya da onu yaptığınızı iddia ettiğinizde yapmanız gerekiyor. Ben insanların dürüst olması gerektiğine inanan birisiyim.
Hı hı. Evet, o konuda da ben seni çok iyi biliyorum.
Evet, çok söylerim, insanlar şey olur böyle, ama Fatoş Hanım işte X firma bunu, bu beni bağlamıyor.
Hastaların yüzüne direkt bu saç olur, olmaz.
Benim için benim hastama ne vereceğim önemli.
Aynen.
Hastamın benden ne beklediği önemli.
Ve onu ne kadar mutlu edebileceğin önemli.
Ama hasta demeyeyim bence ya.
Ama onu
Yani ne
Ne diyelim?
ne diyelim, müşteri de çok şey değil mi Gökhan Bey?
bileyim, engelli diyelim yani.
Engel.
Engelli diye hasta, tarama engelli daha böyle kibar olsun.
Tarama engelli. Tarama engelliler.
Onu
Hasta.
<laughs>
Ne oldu?
söyledim, dediler ki çok kaba.
O da çok kötü oldu
Çok kaba
Ya saçım dökülüyor,
be.
dediler.
hasta mıyım ben? Değilim.
Ama şey sonuçta biz hastane...
Ya ben de yarım hasta mıyım şimdi?
<laughs> Estağfurullah.
Nedir yani? <laughs>
Siz çok takıldınız.
Gökhan Bey vallahi alemsiniz.
Ya biz
Hasta
Gökhan Bey'i
hastane ortamında işlemimizi yaptığımız için açıkçası ağız alışkanlığı hasta.
Ne?
Yani çünkü hastane ortamındayız.
anladım.
O yüzden birazcık hasta diye hitap ediyoruz ya da hastamız geldi mi?
Biraz tuhaf geldi. Bunu haber olarak sunsaydınız da sunardınız.
Ya açıkçası hasta diyen estetisyen derdim yani. Hatta bunun üzerine de bir yorum yapardım.
Hasta diyen böyle enteresan haberleriniz var değil mi?
Hasta demeyin kardeşim ya, gerek yok falan.
Bir kere izlediğimde şöyle başörtülü bir haber sunmuştunuz.
Var tabii. Ya hayatın başörtüsü de var, yüzümü boyama da var.
Hatta görüntüsü de var elimizde galiba, bilmiyorum.
Var var. Ama çok yani Allah'tan kadın olmamış.
Niye?
Yo, çok güzel yüzünüz var.
Evet, kesinlikle.
Yok hayır yani başımı örtünce o kapandı işte.
En ilginç sunduğunuz haber bu muydu? Yoksa bunun haricinde böyle...
<laughs> Yok ben de daha ne ilginçlikler var. Ama bu tabii toplumsal bir mesaj vardı.
Evet, şu anda görüyoruz. Gökhan Taşkın'ın efendim
Bunda toplumsal bir mesaj vardı.
Bunu görmemiştim
başını
Ay evet, gerçek.
ben ya.
kapatıp, ben izlemiştim bu haberi. Aa,
Obama
Hay Allah
bu
var.
ya. Çok güzel ya.
Obama haberi.
Poşuyla çıktığım var. Çok var ya.
Poşuyla çıktınız.
Bana diyorsunuz ya oyunculukla ilgili bir şeyler gelir diye, bence Gökhan Bey'i de kaçırmamak lazım.
Başörtüyle çıktınız. Gökhan Bey, sizin var mı böyle bir niyetiniz?
Benim vaktim yok. Vaktim yok.
Haberler yetiyor mu diyorsunuz? Bütün zamanımı alıyor mu?
Artıyor bile. Tabii ki.
Gün içinde de peki o haberleri siz mi hazırlıyorsunuz?
Tabii ki yani yoksa...
Ama sizin de hem yüzünüz uygun bence.
Aa. Evet, çok fotojenik ve
Evet. Şey.
Sağ
Bir de
Ses tonu da.
olun ama
sinemaya uygun bir yüz değil mi?
içinde bayağı bir benim gibi burada ekranda ikimiz de belki gösteremiyoruz ama bir zenginlik var.
İçinizde var aslında böyle bir yaramaz çocuk, yani bir yetenek. Değil mi? Var var, o potansiyel var.
o rengi ben zaten haberlerde kullanıyorum.
Evet.
Daha fazlasına pek gerek yok.
Bu sizi tatmin ediyor mu? Yani ben sadece haber spikeriyim, işimi mi yapacağım diyorsun.
Ya birkaç arkadaşın işlerinde, birkaç arkadaşın isteğiyle birkaç yere gittim işte dizi seti vesaire, oyunculuk.
Şimdi ben sizi yarışmada gördüğümde çok şaşırdım çünkü de o yüzden.
Ama çok sıkıcı geldi. Yani 3 saniyelik bir şey için 3 saatini vermek.
Evet, yorucu.
Tamam ben 24 saati bir saate sığdırıyorum ve anlatıyorum. Yani saatlerle yaptığını saniyelerle harcıyorsun ama diğeri bambaşka.
O bana göre değil. Yani ben kameranın ışığı canlı yayında olacak ve yanacak. Yani kayıt adamı değilim ben.
Durup kalkışlar, durup kalkışlar çok
O olmuyor yani.
Evet, biraz sıkıntı
tabii şey <clears throat>
Biraz önce kaçıyordu.
verin.
Dedim ki siz giderseniz ben de giderim.
Aa, inanmıyorum.
Evet, biraz önce kaçıyordu.
Sıkıldım ama yani.
Geldiniz, kaçıyordunuz.
Sıkıldım dedi, sıkıldım.
Bunu duyduğumuz iyi oldu efendim. Gökhan Taşkın aslında normalde hiçbir programa katılmıyor, değil mi?
Katılmıyor.
Katılmıyorum.
Biz de haftalardır taciz ede ede en sonunda programımıza getirtmeyi
hiç
Teşekkür ederim.
başardık.
özel hayatıyla ilgili de hiçbir şey bilmiyoruz. Sadece haberlerde izliyoruz.
Bilmiyoruz.
Bilinmesine gerek yok. Haberlerimi seyredin.
Özel hayatınızda zaten hiç gündeme gelmediniz.
Hiç yani gelecek bir şeyim yok.
Hatta evli olduğunuzu bile bilmiyorduk. Ben şu anda öğrendim.
Ben normal, rutin yaşayan bir adam var.
Çocuğunuz var mı?
Elif. Hatta tabii.
Elif.
Elif.
Aa canım benim, buradan sevgilerimizi yollayalım.
Şah damarıma da onun adını yazdım. Sağ olun. İzliyordur büyük bir ihtimalle.
O kaç yaşında?
Ya da Justin Bieber dinliyor olabilir 7 yaşında.
7.
7.
7 yaşında, senin 8,5, benim 9.
Bu vesileyle Justin Bieber'ı sevmesine karşı olduğumu bir kez daha tekrarlamak istiyorum.
Neden sevmesi, neden?
Ondan biz de biraz önce konuştuk ya, keşke Gökhan Bey de olsaydı.
Aa.
Hepimizin aynı sıkıntısı var. Bir de ben sanatçı olarak
Ya şöyle bir şey.
Evet.
düşünsenize beni.
Yani Justin Bieber Kanadalı bir şarkıcı. Şimdi Türkiye'ye gelecek.
Ama şimdi ona oturup Türk Sanat Müziği mi dinleteceksiniz? Yani yaş olarak müsait değil.
Ya hayır ama bu hayranlık biraz bana abartı geldi yani.
Ha, biraz kıskanıyoruz galiba.
Baba yani, kız babası sonuçta.
<laughs> Galiba.
Galiba kıskanıyoruz değil mi?
Kız babası sonuçta, kıskanması çok normal.
Kız babası, Elifçim baba seni kıskanıyor biraz.
Justin Bieber'a takıklığım var bu ara. Her ortamda bunu dile getiriyorum.
Eyvah, gördüğüm yerde diyorsun.
Biraz bence ben burada hemen Gökhan Bey'in rolünü çalmış olmayayım ama yani bir haber yorumu gibi bir şey yapacağım.
Büyük ihtimalle.
Yani bunlar son dönemde ülkemizde biraz önce kısaca değindik ya Pınar'cığım.
Aha.
Özellikle yapılıyor yani. Özellikle çocuklarımıza belli figürler yani Justin Bieber'e baktığınız zaman örneğin pırıl pırıl çıkıyorlar böyle gencecik çocuklar gibi.
Ha, çocuklarımıza işleniyor bunlar. Hı hı.
Sonra özel hayatlarına bir bakıyorsunuz çok farklı şeylere gidiyor onlar.
Aynen, doğru söylüyorsun.
Çok farklı görüntüler veriyorlar. En son ben Justin Bieber'i gördüğümde iç çamaşırıyla kalmış, çırılçıplak koşturuyordu. O fotoğrafı baş köşeden yayınlandı. Şimdi başka sanatçılar da var böyle yurt dışından bize ithal edilen.
Duy Elif.
Bunu tabii çocuklarımız
Elifçim duyuyorsun değil mi? Justin Bieber'ı artık sevmeyebilirsin yani. Bak baban da kıskanıyor.
duyuyor da
Elif 17 yaşına geldiğinde çok daha fazla
<laughs>
çocuklarımız duyuyor da çocukların yapacağı bir şey yok.
şeyler olacak.
Bizim bunun önlemini bizlerin alması lazım.
Evet, anne ve babanın değil mi?
Yani bizim önüne figür olarak
Gökhan Bey ne yapacak şimdi? Seviyorsa yani kızını nasıl engelleyeceksiniz Gökhan Bey?
çocuğun suçu yok.
Engelleyemiyorum zaten.
O kadar çok.
Buradan isyanımı haykırıyorum.
Buradan bir seslen istiyorsan.
<laughs> İsyanımı haykırıyorum.
<laughs> Elifçim, Justin Bieber da geliyor.
Geçen akşam Justin Bieber'la ilgili bir haber yayınladım ben.
Ne zaman geliyor? Bu ara sen haberi okurken Allah bilir nasıl okudun?
İsveç'te Justin Bieber konseri için bilet vereceğiz diye bir stand açıyorlar. Ve kızları Müslümanlığa, eğer Müslüman olursanız, İsveç düşünsenize yani
Aha.
İsveç'te.
koyu Hristiyanların yaşadığı bir bölgede 5 tane kız evet tamam ben Müslüman olmayı kabul ediyorum diyor. Örtünüyor sadece bilet için. Ya bu endüstri artık yani
İnanmıyorum. Bu artık bir çılgınlık.
Evet.
Boyutu aşmış.
o çocuğun çok güzel şarkı söylemesi, çok yakışıklı
Hı hı.
Değil.
olması, yani çok ilgi çekmesi falan değil.
Hı hı.
Bu endüstri ve birileri bunu pompaladıkça çocuklar bir şekilde özentiyle birbirlerinden bunu alıyorlar ve sonra
Evet. Aynen <clears throat> katılıyorum, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Evet.
Eyvah.
biz de böyle isyan etmek zorunda kalıyoruz.
İyi ki kızım yok, oğlum var benim.
Bir de dikkat ederseniz bakın <laughs> Türkiye'de birisinin Olması değil. Bu aynı anda aynı kişiler dünyada meşhur oluyor.
Tabii dünyada.
Yani Arabistan'daki bir çocuğa sorarsanız Justin Bieber diyecektir. Kanada'dakine de soruyorsunuz. Şeyde, burada ben bir tehlike görüyorum. Yani evet yani
Gangnam Style o yani ben öyle bir olay hayatımda ben böyle bir şey görmedim.
Evet, ilk defa böyle bir
Yani bu
evet.
çılgınlık değil mi?
kadar kalitesiz, bu kadar hani anlamsız bir şeyin bu kadar seviliyor gibi görünmesi ya da ilgileniyor olması insanların.
Tabii. Bir örnek daha vereyim. Lady Gaga.
Yönetmenim son dakikaları kulağıma...
Ona da bakmışsınız.
Evet yönetmenim, biraz uzatamaz mıyız programı ya? Sohbet gidiyor şimdi, ben nasıl keseyim?
Vallahi Gökhan Bey gelince tam şey hareketlendi. Benim de sevdiğim konular çünkü bunlar.
Vallahi muhabbet güzel gidiyor. Şarkıyı da kırptık. Vallahi sohbet güzel de gidiyor.
Şarkı.
Mutfağa geçemedik. Kek bekliyor Melek.
Yani özür dilerim.
Mutfağa geçelim mi şöyle?
Geçelim.
Mutfakta kapanışımızı yapalım.
Ben de mi geleyim?
Gökhan Bey, Fatoş Hanımcığım.
Gelin.
Evet sevgili seyircilerim, saçla
Fatoş Hanım, ben sizi konuşturmadım ama
Yok
ilgili problem
kusura bakmayın.
yok, sizin olmak mutluluktu.
yaşıyorsak biraz önce numaralarımızı verdik. Oradan Fatoş Hanım'a, değil mi?
Yok yok.
Benim soramadığım bir sürü soru kaldı.
Hiç problem değil. Ben zaten Gökhan Bey'le <laughs> çıkmak için.
Muhabbete öyle bir daldık ki kekimiz hazır. Buradan kızımıza gönderiyoruz. Melek Bal.
Melek Bal evet şey istedi.
Kekin tamamını mı?
Elif'e de yollayalım bari de.
Bilseydim tok gelirdim.
Elif'e aç.
Aç geldim tabii. Yani ben tatlıyla pek arası olan bir adam değilim ama.
Ama etler var.
Eyvah, ama diğerlerinden et ve
Aa, etler var, tamam.
Etler var,
bulgur
Tamam.
etler var.
pilavımız var. Firik pilavımız var.
Ete tavım.
Humusumuz var.
Evet, vallahi çok güzel bir programdı. Çok keyifliydi. Gökhan Bey, bir daha çağırsak gelir misiniz? Bir düşüneyim mi?
Gelmez.
<laughs>
Gökhan Bey gelirse ben söyleyeyim.
Ama bana tam saat verirseniz.
Sen.
Gökhan Bey gelirse ben gelirim bir daha.
Ay çok mutlu oldum. Fatoş sen de gelir misin?
Ben zaten gelirim.
Tamam, o zaman sözünü aldık efendim. Sevgili seyircilerim, bugünlük de programımızın sonuna geldik. Maalesef. Yemeklerden bahsedelim. Birkaç dakika uzattık mı? Aha, teşekkür ederiz yönetmenim.
İyiymiş.
Şefim, ellerinize sağlık.
Evet.
Kekimizin üstünde soslar falan görüyorum.
Afiyet olsun efendim. Bu evet çikolatalı.
İkisi aynı mıdır?
Hayır değil. Bu vişneli.
Biri vişneli, biri meyveli.
Bu meyveli. Evet.
Diğerleri etimiz harika görünüyor.
Humusumuz var. Hatay usulü humusumuz.
Humusumuz var.
Az önce fırın tepsisine gösterdik. Bütün ürünlerimiz fırınlanmış şekilde etimizin yanında.
Hı hı.
Firik pilavımız da orada. Böyle bir kombine yaptık tabağımızı.
Şöyle kekten biraz sunum yapalım mı
Tabii ki.
Tabii.
misafirlerimize? Gökhan Bey tatlı sevmiyor ama.
Tabii ki.
Ben tatlı evet almayayım.
Almıyor. Ne güzel ya, tatlı sevmemek enteresan.
Sevmiyorum.
İlk defa tatlı sevmeyen, öyle bir de sevmiyorum.
Sevmiyorum. Sevmiyorum. Sevmeye çalıştım.
Ya hayatta yediremez mi kimse sizi?
Yok hayır, öyle bir iddiam yok.
Ama sevmiyorum.
Bazen canım çeker ama hani genelde yemem.
Ne güzel.
Sevmiyorum.
Zaten kilonuzdan da belli.
<clears throat> Ben de yemeyeyim diye kendimi bağlattırıyorum falan ki yoksa dayanamıyorum.
Sen o derecede...
<clears throat> Ben de o kadar kötü bir durumda.
Aa, ama bu kek yenmez mi Gökhan Bey şimdi yani?
Yemezsem ne olacak? <laughs>
Yemezseniz küseceğiz.
Neyse ben sizin yerinize.
Fatoş Hanımcığım
Evet, Fatoş Hanım
Evet.
ye.
Evet, Fatoş Hanım baksın bize.
Bir tabak daha alalım şefim.
kendini feda etti.
Tabii. Bir tabak daha yapalım.
Gökhan Bey'e diğerlerinden servis yapıyoruz. Pilav daha var mı? Bu arada ben de çok açım.
Pilavımız daha var.
Yemek yemek istiyorum. Sevgili yapımcım da bekliyor efendim orada. Siz de mi acıktınız?
Zafer kalmayacak diye.
Vallahi çok keyifli bir programdı. Gökhan Bey çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten hiçbir yere katılmadınız biliyoruz.
Sağ olun.
Bizi kırmadınız.
Rica ederim. Sağ olun.
Şerefler verdiniz.
Güzel.
Fatoş Hanımcığım, saçlardan bahsettik.
Süper.
Bir dahaki haftaya evet artık seni biliyorlar.
Beni tanıyorlar zaten. Ben buranın artık sizin kadar beni tanıyorlar, biliyorlar.
Ne anlatacak biliyor. Aa, saç ekimi. Sen bizim programımızın demirbaşı ve uğurusun hayatım.
Evet. Teşekkür ederim.
O da meyveli efendim.
Çok teşekkür ediyorum Oktay'cığım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Pınar'cığım.
Ayaklarına sağlık.
Çok sağ olasın.
Kızına, eşine buradan selamlarımızı yolluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
İnşallah Umut Akgöre'yi de yeni albümüyle bekliyoruz efendim. Şefim sizlere de teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun efendim.
Haftaya yine aynı saatte ve günde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın diyoruz efendim. Şeker tadında kalın.